Merhaba arkadaşlar. Mutlak değer içerisinde a artı b eksi on iki artı mutlak değer içerisinde a eksi b eksi dört eşittir sıfır ise a çarpı b kaçtır diye sorulmuş. Şunu bileceğiz. bir ve birden fazla mutlak değerin toplamı sıfıra eşitse bunlar ayrı ayrı sıfır olmak zorunda arkadaşlar. Yani a artı b eksi on iki eşittir sıfırdan a artı b eşittir on ikidir. Aynı şekilde a eksi b eksi dört eşittir sıfırdan a eksi b eşittir dört. Bunları taraf tarafa toplarsam b'ler gider. iki a eşittir on altı. Her iki tarafı ikiye bölersek a eşittir sekizdir. A artı b on iki ise a'yı sekiz bulduk. B de dört olur. Toplamlarının on iki olması için a çarpı b de sekiz çarpı dörtten otuz iki olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.